Evet, şimdi Ersu'yla başlayalım. Ersu'yu bulduk. Tamam. E, S P K'nın bildirimini okuyalım arkadaşlar. Ersu hissesine e, şöyle e, ucundan bir bakalım. E, bu arada Twitch'teki arkadaşlarımız da e, ne yazmış? Kerevitaş. Kerevitaş'a yeni baktık. Bitcoin ne olur sence demiş. Bana mı soruyorsun? E, Bitcoin'in çalışması var. E, YouTube'dan izleyebilirsin. Bitcoin e, çalışması yapıldı. E, I D G O. Ha, I D G O buradaymış daha. Tamam. Kaan. Kaan tamam. I D G O'ya bakacağız. Bakacağız, ayrılma. Ee, şimdi peki bu bildirimi okuduğunuzu varsayarak kapatıyorum arkadaşlar. Ersu ile başlıyorduk. Ersu ile devam ediyorduk. Ersu'ya bakacağız. Şöyle ayarlayalım ekranlarımızı. Ersu'ya ne demişiz biz? Ne zaman bakmışız? Ersu'ya on altı Ekim'de bakmışız. Yaklaşık on beş yirmi gün olmuş. on beş gün olmuş herhalde. Ee, şimdi Ersu'ya biz ne demişiz? Onu da hatırlayalım. on beş gün önce ne demişiz? Hemen şöyle bir açalım ekranımızı. Ersu. Evet, Ersu. bin iki yüz on beş, bin dört yüz yirmi beş. bin dört yüz yirmi beşte bakmışız. Ersu üç, dört kırk, dört ve üç seksene kadar kayabilir demişiz. Yukarıda da altı otuz ve yedi kırkları görebileceği direnç seviyeleri var demişiz. Bu trendde hareket ediyor demişiz. Bu trendde. Evet. Şimdi e, Ersu'ya bir bakalım. on beş gün önce bunları demişiz. on beş on yedi gün herhalde öyle bir şey. Bakalım Ersu bu süre zarfında gelmiş ve e, neler yapmış görünüyor. Desteğine gelmiş bakalım. Şimdi e, Ersu'ya hemen girişini yapıyorum. Ersu. Evet. Ersu şu anda beş lira arkadaşlar. dört doksan beş. Yalnız e, destekte görünüyor şu anda. Biz burada ne demişiz desteğe? dört kırk demişiz. dört ve üç seksen. He. Bu hissenin hala demek ki aşağıda gelebileceği riskli seviyeleri var. E, hemen e, endeks bazında bakalım Ersu'ya. Evet. Ersu. Evet, biraz zayıflık var arkadaşlar Ersu'da. Yani hala aşağıda gelebileceği seviyesi varmış. Belki endeks yükseliyor. Belki o seviye azalabilir ama hala zayıf. Desteğinin önlemini almak lazım. Oradan tepki alımı yapabilir gibi görünüyor. Yani e, Ersu ne görünüyor arkadaşlar? En kötü şartlarda şurada bir yüzde üçü yüzde dördü görünüyor. yüzde üç yüzde dört görünüyor. Oranın bir önlemi alınsa fena olmaz. yüzde üç yüzde dört nereye denk gelir? yüzde dört nereye denk geliyor? Ee, kaç oluyor burası? yüzde dört. dört yetmişler görünüyor. dört yetmiş olabilir diyor. Başka bir şey görünüyor mu? Şimdi Ersu da direnç yapmış. Ersu da direnç yapmış. Yani oralardan dönerse dönebilir. Ersu'nu görüyorsunuz. Yani Ersu iyi de primlenmiş gibi görünüyor ama endeks bazında baktığın zaman trendinde görünüyor. Yani trendinde görünüyor. Yani bu tip hisselerde arkadaşlar biraz şey oluyor. Yani fazladan yani trendi yanıltabiliyor. Trendi mesela buradaki eğimler yanıltabiliyor. O yüzden ben her zaman bir alt desteği verme durumunda hissediyorum hissede. Yani şu anda zaten bir yüzde dördü var. Onu gördük zaten. Bakalım başka neleri var? Başka neleri var? Trendi bu bakın.
Trendi bu. Evet, burayı kırmış. Bakın kırmış. Evet. Şimdi kırmış burayı. Ee, aşağıda arkadaşlar ne olabilir biliyor musunuz? Hani dört kırk falan dedik ya biz. dört dedik ya. Onu neye istinaden dedik? İşte trendi yanıltıyor arkadaşlar. Allah'tan e, bu işi biliyoruz. Biraz böyle şey yapabiliyoruz yani. Trend, yanıltan trendleri tespit edebiliyoruz. Bakın Ersu'nun burada e, bakın burada gelebileceği bir desteği varmış. Evet. Kayabileceği hala seviyesi de var. Güçlü desteğini bulacağız biz şimdi bunu bir saniye. Güçlü desteğini bulacağız. Yanıltıyor işte, grafiği yanıltıyor. Bakın şöyle bir trend yapmış. Şöyle bir trend yapmış. Ee, şimdi tersten bir bakalım. Evet. Burada spekülatif kayabileceği yeri var. Nereye kadar arkadaşlar? İşte şuraya kadar kayabilir. Bakın. Buralar güçlü e, yerleri, destekleri. Burada da yüzde kaç diyor. Yüzde dördü bulduk biz. Bakalım burada kaç diyecek. Yüzde kaç diyecek. Tamam, yüzde dört, yüzde beş, yüzde altı. Yüzde altıya kadar kayabilir diyor. Ha buradan tepki alımı yapabilir. Tepki alımı yapabilir. Yani yüzde altı. Yüzde altı hala aşağıda gelebileceği seviyesi var. Belki bu endeksten dolayı biraz azalabilir. Yani yüzde altı yapmaz da daha az yapabilir ama oradan tepki alımı yapabilir gibi görünüyor. Şimdi ben Ersu'da ne gördüm biliyor musunuz arkadaşlar? Ersu şurada bir trende girmiş. Bakın. Çok fazla trend çiziyorum ama çizmek durumundayız. Ersu arkadaşlar şurada bir trende girmiş bakın. Burada bir trende girmiş. Şurada. Evet. Burada destek seviyeleri devam ediyor. Yani yanıltıcı hareketleri var. Yanıltıcı hareketleri var. Şimdi bakın burada e, trende girmiş ve bu hissenin arkadaşlar e, aşağıda bakın şöyle trendin altına aldığımız zaman buraya geliyor mu? Geliyor. Bakın şuradaki desteği veriyor mu? Veriyor. Şimdi burası güçlü mü? Güçlü. Ama burada hala kayabileceği spekülatif baskıda kayabileceği seviyesi var. Yani arkadaşlar Ersu'nun şuraya kadar önlem almak lazım. Şu, şu var ya şu. Şu çizgi. Fena olmaz yani. Belki endeks dönerse o kadar gelmez ama bence buraya kadar önlem almak lazım. Bu hissede arkadaşlar çünkü biraz şeylik var yani yanıltıcı hareketleri var. Ee, bir de nereden ileri geliyor? Daha önceden de yapmış çünkü bu durumları. Daha önceden de yapmış. Ee, evet. Şimdi şöyle bir trendi var. Ee, şimdi ben bunu temizleyeyim. Bakın ben size yeni bir trend çizeceğim. Gördüğümü söyleyeyim. Şimdi Ersu'nun grafiğe tersten bakıyoruz bu arada. Bu arada tersten bakıyoruz grafiğe. Şimdi Ersu'nun burada arkadaşlar böyle bir trendi var mı? Var. Şurada bir direnci var mı? Var. Bakın şöyle. Ha, kırmış mı burayı? Yok, burada direnciymiş aslında. Burası direnciymiş. Şimdi bakın burada bir trendi var. Görüyor musunuz şu trendi? Evet. Aşağıda gelebileceği seviyeleri yani buralar. Evet. İsterlerse getirebilirler buralara.
Şurası kritik yalnız. Şurası kritik. Bakın şurası kritik. Burayı kırarsa zaten getirebilirler. Kırmış mı burayı? Kırmış burayı da. Kırmış. Hatta bakın burada direnç yapmış. Görüyor musunuz? Şurasını direnç yapmış. Yani arkadaşlar Ersu burada destekle burayı kırarsa aşağıda gelebileceği seviyeleri var. Ee, ben güven alamadığım için, şaibeli olduğu için bu hisse bana şaibeli geldiği için ben ee, zayıf da gördüm. Yani gelebileceği seviyeleri e, önlem alırsa fena olmaz. Totalde arkadaşlar yüzde yirmiye kadar gelebilir gibi görünüyor. Şurası güçlü belki. Şuranın altına düşmez de. Şuranın altına belki düşmez. Buralarda tepki alımı yapabilir şuralarda. Evet. Performansı şimdilik zayıf. İşte endeksten dolayı belki tutunursa tutunabilir. Bence Ersu'nun hani gelir demiyorum ama yüzde on ve yüzde yirmi iki tane desteği var. Evet. Boşuna zaten dememişiz yüzde on. Bakın kendi grafiğinde de gösteriyor bu. yüzde on. Zaten arkadaşlar yüzde yirmi şuraya geliyor ya. Zaten kaç defa gelmiş buraya. dört lira işte. yüzde yirmi desek üç doksan. Bir de yüzde onda desteği var. Bir de burada desteği var. üç tane desteği var. Oraların önlemini almak lazım. dört kırk bakın dört kırk zaten dört kırk'tı. Bir de üç doksan görünüyor. Oraya kadar kayabilir. Bir de burada desteği var. dört doksan, dört kırk ve dört. Performansı nasıl? Zayıf gibi geldi bana. Yani yatay endekse göre zayıf. Endeks çok iyi olursa belki nötrleşebilir. Önlem almak lazım yani. dört kırkı demişiz bakın. dört ve üç seksen demişiz ama üç seksen doğrudur. üç doksan gördüm ben. üç seksen. Yani buraların önlemini almak lazım. Bakın yeniden çizdim. Ben hisseye ne yaptığımı bilmiyorum o zaman. Tekrardan çizdim, ölçtüm. Aynı şeyi verdiyse yani önlem almak lazım. Yukarıda da altı otuz yedi kırk demişiz. Ee, yani tepki alımı yaparsa işte yükseliş yapabileceği, tepki alımı yapabileceği yerler var. Orası da neresi arkadaşlar? Şurada bir tane burada var. Orayı bir söyleyeyim. Bunları bir güncelleyelim. Yani tepki alımı yaptı diyelim. yüzde ona kadar da yükseliş yapabileceği bir tepki alımı yapabileceği yer var. Yaparsa zayıf ama yaparsa yüzde ona kadar mevcut seviyesinden kırar mı? Valla endeks çok iyi olur. Belki kırarsa yüzde yirmiye kadar yani. Trendi bu zaten. Trendi bu. yüzde yirmi iki civarı aşağı, yüzde yirmi iki civarı yukarı ama performansı zayıf. Ee, şimdi yüzde on ve yüzde on yukarıya da varmış. Ya demek ki bu trendde biraz daha oyalanacak bu hisse. Burada bir trend yapmış arkadaşlar. beş elli altı. altı hatta yirmi iki ile altı küsür işte. Yani aynı arkadaşlar ya. Şu, şu yedi kırk görünmüyor yani şu anda. Şunu sileceğiz. beş elli var burada. beş elli. Evet, beş elli ve ne dedik? yüzde on.
beş elli, yüzde yirmi altı, yüzde yirmi iki olsa altı on. altı diyelim biz ona. altı diyelim. Evet, e, durum bu şekilde arkadaşlar. Aslında bir, e, tekrar analiz yaptık biz buna. Bakın analiz üstüne analiz yapıyoruz. Sonra grafiklerde değişiklik olduğu zaman sıkıntı çıkartıyor. Bir analizi bir kere yapacaksın, koyacaksın kenara. Yani ikinci kez yaptığın zaman doğru olmuyor arkadaşlar. Şimdi yedi otuzu ben oradan sildim. Belki gidebileceği kapasiteydi. Şimdi analizde görünmüyor şu anda. Yani bir analiz gerçekleşmeden diğerini yapmak doğru olmaz arkadaşlar. Bunun bir sırrı var. Onu zamanı gelince size anlatacağım. Anlatacağım, meslek sırrı. Analiz bitmeden, desteğe gelmeden ise ya da dirence gitmeden ikinci kez analiz yapılmaz hisseye. Niye? Niye? Neyse ufaktan bir çıtırdatayım. Arkadaşlar hisselerin bir planı projesi var yani. Evet. Birileri tarafından yapılan bir plan proje var yani. Hisselerin herkesin, her hissenin bir musluğun başını tutan biri var yani. Evet. Onlar destek ve dirençlerde yenileniyor onlar. İşte biz de orada takip ediyoruz, buluyoruz. Ama gün içinde işte e, hisse hala hedefe gitmemiş ya da desteğine gelmemiş. İkinci kez arada baktığımız zaman orada grafikler bizi yanıltıyor. Yani destek ya da dirençlerde bakılır ise yani hedef görmüştür ya da desteğinde hedef görmüştür. Kötü desteğinde ya da ara desteklerde. Oralarda bakılabilir. Evet. Onun dışında e, hedef görmemiş hisseye iki kez e, analiz yapılmaz. Yanlış yönlendiriyor ondan sonra bize. Bunu ben birkaç hissede yaşadım. Niye? Sizin sabırsızlığınız yüzünden, beklemediğiniz için. Evet. O yüzden fazla şey yapmayalım arkadaşlar. Yeni bakılmış hisseye tekrar tekrar analiz yapmayalım. Yanıltır arkadaşlar grafikler. Evet. Öyle bir durum var yani. Bilginiz olsun. Şimdi ee, bu hisseye geçiyorum arkadaşlar. Sıradaki hisseden devam edeceğiz.